Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Hızlı Teker olarak biliyorsunuz ki bir yıkama kiti geliştirdik. Yıkama kitinin içerisinde çizik önleyici ve boya parlatıcı mevcut. Yani mevcut kılcal çiziklere kadar hepsini önleyen bir özelliği var. Artı konsantre bir deterjan geliştirdik. Bunları set halinde satıyoruz. Şimdi bugün motorumuzu yıkayacağız. Geçen videolarda da size bahsetmiştim. Hani motorumuzu bilerek yıkamıyoruz diye. Şu anda motorumuzun pisliğine biraz bakalım. Yakın çekimden. Gördüğünüz gibi şu anda rengi solmuş bir şekilde. Çünkü tozlu bayağı. Biz bu ürünü daha öncesinde birkaç defa test ettik. Ee, dışarıda çekmemizin sebebi yıkamaya alacağız motoru. Yıkarken de çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi amortisör çoraplarımız da görevini gayet güzel yapmış. Çamurları amortisöre gelmesini engellemiş. Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi motorumuz pis. E, ürünümüzün iddiası bir, ufak tefek çizilmeleri önlüyor. Ufak taş darbelerini önlüyor ve motoru sıfır gibi gösteriyor. Yani ilk gün aldığımız gibi, fabrikadan çıkarttığımız gibi gösteriyor. Hadi hiç uzatmadan gelin yıkamaya geçelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi yıkama kiti ürünlerimizi görelim. Hızlı Teker'in özel olarak üretmiş olduğu köpük, konsantre olarak üretilmiş bir köpüktür. Kullanımını şimdi göstereceğim size. Aynı şekilde Hızlı Teker'in kendi üretmiş olduğu e, çizik giderici ve parlatıcı spreyi ve e, eldivenimiz, yıkama eldivenimiz mikrofiber beze sahiptir. Ve köpük pompamız. Bunların kullanımını da şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen köpüğümüzü yapalım. Pompamızı açtık. Ee, içerisinde şu anda az bir şey su koydum ben. Sizler de aynı şekilde su koyun arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde su koyun. Hemen açtım arkadaşlar. Bundan şu şekilde on damla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Konsantre olduğu için bütün motorunuza yetecektir arkadaşlar. Şimdi bunlarla şu anda bir işimiz yok. İlk etapta motorumuzu ıslatacağız ve köpüğümüzü hazırlayacağız. Hemen kapağımızı da kapatalım. Ee, koltuk kılıfımızı falan çıkarmayacağız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki su geçirmez özelliği var. Yani su alsa bile yıkadıktan on beş dakika sonra kuruyabiliyor. Yani hemen seyahatinize kaldığınız yerden de devam edebilirsiniz. Biraz çalkalıyoruz. Çalkaladıktan sonra aynı şekilde içine havayı basıyoruz. Kullanım bittikten sonra şuradan muhakkak şu şekilde havayı boşaltın. Yoksa pompanız bozulacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu ıslatmaya başlayabiliriz.
Pompamızı tekrardan pompaladık. Şimdi köpüğümüzü sıkacağız. Bakalım <clears throat> köpüğümüzü nasıl verecek. Evet, şu anda konsantre olduğu için on damlada bu kadar bir sonuç aldık. Demek ki damlayı biraz daha çoğaltsaydık biraz daha güzel tepkiler alabilirdik. Ama bence yeterli on damla. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Havası bitti an yukarıdan hiç elinizi sıkmadan çekmeden rahatlıkla hava devam ettirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda gayet güzel bir şekilde köpük veriyor bence. Yani motor yıkamamız için ideal bir köpük seviyesi. Evet, şöyle her yerini güzelce köpükleyelim. Veya şu şekilde hemen kalan havayı destekleyerek pompada. Şöyle. Ayrıca ucundan atışını, atış şeklini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde göstereyim size. Atış şeklini de ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel bir köpük veriyor on damlayla. Çok az bir şey su koyuyorsunuz. on damla konsantre deterjan. Evet, şöyle motorumuzun alt kısımlarına da hemen, özellikle buralar çok çamur oluyor ve e, en son e, finalde buraların nasıl parladığını hepimiz hep birlikte göreceğiz. Biz bu ürünleri daha öncesinde test ettik arkadaşlar. Test etmeden zaten satışa sunmuyoruz. Biliyorsunuz ki kendi motorumuzda uygulamadığımız, yani onay vermediğimiz hiçbir ürünü kesinlikle satışa sunmuyoruz. Şu şekilde enerji korumalarımızı da aynı şekilde yıkayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on damlayla bütün motoru fazla fazla köpüklüyorum. Ben biraz köpüğü çok seviyorum. Tabii bunun durulaması büyük bir dert oluyor ama olsun. Sonuçta ayda veya haftada bir kere yıkadığımız motorlarımız sonuçta bizleri taşıyor. Evet, şu şekilde altlara da. Ve köpüğü de dibinden sıkmıyorum arkadaşlar. Uzaktan sıkıyorum. Uzaktan sıkmama rağmen olduğu gibi tamamen şey yapıyor. Yetişiyor. Evet. Şu anda içerisindeki su bitti. Köpük duruyor. Buna az bir şey su takviyesi koyabilirim istersek. Ama şu an benim motorum için yeterli seviyede bir köpüğüm oldu sanırım.
Evet, şimdi ise e, bezimizi alacağız arkadaşlar. Ve elimize takıp artık yıkama işlemine başlayacağız. Evet, şu şekilde hemen eldivenimi takıyorum. Ve ilk önce selek kılıfımızı yıkıyorum. Ve daha sonrasında böyle granajdan en son çok çamur olan yerleri yıkayacağım. Çünkü oradaki kalan topaklar motorumu çizmesini istemiyorum. Ve arkadaşlar e, bu ürünü kullanırken kesinlikle ve kesinlikle e, bizim setimizi kullanırsanız daha etkili bir sonuç alırsınız. Çünkü tamamen ona göre, farkındaysanız şu anda yıkarken bile motorun rengini açtığını rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, şöyle hemen bu şekilde çok daha rahat bir yıkama performansı eldivenle gerçekten oluyormuş. Çünkü biz bu ürünleri tasarlarken ilk baş sünger olarak düşündük. Daha sonrasında yıkama açısı, kolaylığı açısından eldiven düşündük. Eldivenle çok daha rahat oluyormuş. Evet, ben şimdi biraz susacağım. Şimdi burada biraz müzik devreye girsin. Sizler de yıkama performansımızı izleyin arkadaşlar. Buraları biraz da hızlı geçeceğim, videoyu uzatmamak için. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, motorumuzu yıkadık, duruladık. Yani köpükledik, duruladık ve tamamen kuruladıktan sonra şimdi geldik çizik önleyici parlatıcı spreyimizi uygulamaya arkadaşlar. Şu şekilde sıkıyoruz. Şu şekilde sıkıyoruz motorun her tarafına. Sadece ekran hariç motorun bütün bölgelerini sıkabiliriz. Sıktık ve bekliyoruz bir iki dakika kurumasını. Burası bir iki dakika kururken biz gidelim öteki tarafı sıkalım. Bütün motorumuzun bütün parçalarını, bütün aksamlarını ve bununla silebiliriz. R L kullanılabilir. Motorun en çok kirlenen tarafı burasıdır. Şu arka taraf. Orası şu anda ilk yıkamadan sonra köpüğümüz de çıktı. Ama parlayınca şu an sıfır bir görüntü yakalayacağız. Evet arkadaşlar.
Şöyle sıkıyorum bolca. Fazla sıkmanız herhangi bir zarar getirmez. Zaten motorumuzu dışarıda çıkaracağız, göstereceğiz. Hani nasıl bir katman bıraktığını elimizden geldiği kadar kameraya yansıtmaya çalışacağız. Ee, evet, şu şekilde motorumuzun bütün parçalarını yapıyoruz ve öteki tarafı bir bez yardımıyla artık silmeye başlıyoruz. Şu şekilde bezimizi alıyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz bunu yedirmeye. Yaymaya. Aslında pasta cila işlemi gibi ama motor granajları farklı olduğu için pasta cila değil. Bakın görüyorsunuz, sildiğim yer şu anda biraz daha parlamış oldu. Şu siyah kısımlara bakarsanız daha net anlayacaksınız. Şu anda tamamen sıfır gibi çıkıyor arkadaşlar. Evet, aynı şekilde motorumuzun sıktığımız her yerine bunu güzelce yediriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bugün videoyu çekerken kameraman Yağız arkadaşımız bize yardımcı oluyor. Yağız, sence nasıl? Ürünü görmedi daha önce.
Bence çok güzel.
Yani nasıl sence?
Yani çok iyi parlatıyor yani. Mükemmel. Yani hatta buradan şöyle elimde görebiliyorsunuz.
Evet. Aynı niyetini de kullanabiliriz parladıktan sonra. Dışarı çıktığımızda bu daha net gözükecek. Şu anda yıkadığımız ortam biraz karanlık. Size net görüntü yansımıyor muhtemelen. Dışarı çıkardığımızda katmanı da göstermeye çalışacağız size. Şuraya sıkmamışız. Sıkmadığınız yer hemen sırıtıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hani oraya sıktım mı sıkmadım mı diye düşünmenize bile gerek yok. Direkt görüntüsünden sırıtıyor, buraya sıkmadın diyor. Evet. Özellikle bu motorların inip binerken bu taraflarını ister istemez kılcal çizikler oluşturabiliyoruz. Ne kadar gözümüzden sakınsak da ne yazık ki istenmeden istem dışı olabiliyor. Biz biraz da motorumuzu hızlı yıkadık arkadaşlar videoyu yetiştirmek için. Evet. Ben silerken buraları biraz hızlı geçeceğim, sizin görmeniz açısından. Ama hemen tekrardan silme işlemi bittiğinde videoya devam edeceğiz. Bu maddeyi bir de arkadaşlar, yani parlatıcıyı hiçbir şekilde motorunuzun jantına, lastiğine sürmeyin. Frenlerinizde zayıflama yaşarsınız. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuzu dışarı çıkarttık şimdi yıkama yerinden. Plastik, plastik aksamlara bakarsanız ilk günkü gibi parlatıyor arkadaşlar. Şöyle uzaktan da göstereyim. Ve özellikle şu kısma bakarsanız bir katman oluşturduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıkama videomuz bu kadardı. Ürünümüzün linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa videonun yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.